Konya Ovası, Konya, Karaman, Niğde, Aksaray bölgelerini kapsayan kapalı bir havza. Aynı havzadan su kullanıyoruz. Özellikle taban suyu noktasında ciddi manada sadece bizim Konya Ovası'na değil, Konya Ovası'nın sınırında olan Toroslar varıncaya kadar ciddi manada bize önemi arz ediyor. Yani yeraltı suyunun beslenmesi noktasında. Yani Karapınar bu işin obruk bölgesi olmasından dolayı biraz günah keçisi gibi gösteriliyor ama az önce bahsettiğim konu üzerine bizim burası kapalı bir havza. Bütün havzadan az önce bahsettiğim illerdeki çekilen suyun tamamı kapalı havzadan çekiliyor. Sadece Karapınar'da değil. Aksine Karapınar suyu tarımsal üretimdeki kullanmış olduğu suyu en ekonomik kullanan ilçelerden bir tanesi. Hatta en ekonomik kullanan ilçe diyebilirim. Bizim burada bir dönem biz Türkiye mısır üretiminin bir örnekleme yaparsam, mısır üretiminin yaklaşık %6, %7'sini karşılayan bir ilçeydik biz. Bunun tamamını biz damla sulamayla yapıyoruz. Hiç vahşi sulama diye adlandırdığımız hiçbir şekilde vahşi sulamamız yok mesela Karapınar'da ki toprak altı damlama sistemlerine bile geçtik Karapınar olarak. Yani bu bağlamda özellikle tabii ki yağan karların, yağışın yeraltı sularını besleme noktasında ciddi önemi var. Bu da yeter mi? Yetmez. Bizim tarım olmazsa olmazımız, öz üretim olmazsa olmazımız. Tarımsal üretimin devam etmesi noktasında tüm Türkiye'de su politikasının bir daha elden geçirilip ciddi manada bir politika haline getirilip uygulanması lazım. Yani mesela yonca üretimi var Karapınar'da ciddi manada. Bir tarımsal üretim olduğu şekilde bir de mesela hayvansal üretimimiz var. Hayvancılığımız var ciddi manada ki Türkiye'de belirli bir sıralamamız var bu konuyla alakalı. Şimdi normal ihtiyacımın dışında ciddi manada bir mesela yonca üretimi var. Yonca satışı yapıyoruz veyahut da yurt dışına yonca satışı şeyi gönderiyoruz. Tamam mı? Aslında gönderdiğimiz yonca değil, su. Normal şartlarda bir buğdayın ovada üretim için 400-450 mililitre şey yetiyor, su yetiyor. Ama bir yonca üretim için 1200 mililitre su ihtiyacı oluyor. Bir patates üretimi ciddi manada su ihtiyacı hasıl oluyor yani. Demek istediğimi anladın mı? Hepsi su transferi, suyun ekonomik kullanımı, Bölgede yetişebilecek kuraklıkla alakalı veya da susuzlukla alakalı yetişebilecek ürünlerin bir şekilde havza bazlı destekleme modelinde desteklenmesi hepsi bir paket içeriyor.
Yani
Şimdi kalkıp da 1000 mililitre veya da 1200 mililitre su ürünlerin burada da ekilişinden ziyade daha az su tüketen ürünlerin bir şekilde desteklenmesi, Tarım Bakanlığı nezdinde desteklenmesi, üreticilerin bu noktaya kanalize edilmesi, o da bir ciddi bir çözüm.
Yasaklayarak değil de teşvik.
Çözüm. Hububattan istediğim parayı kazanırsam ben üretici olarak, ben kalkıp da mısır tarımı yapmam. Hububattan istediğim parayı kazanırsam kalkıp da diğer üretim modellerine geçmem. Mesela mısır, Trakya'da, Adapazarı'nda hiç yani sulama yapılmadan yetişebilen bir ürün. Bizim burada yani 7-8 sulama yapmadan maalesef o ürünü yetiştiremezsin.